Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ferman ediyor. Kim diyor bir saat ilimle meşgul olursa, İmam Birgivi'nin Tarikat-ı Muhammediye kitabında bu hadis geçer. O da Tatarhaniye'den almıştır. Kim diyor bir saat ilimle meşgul olursa, ilim öğrenmeye çalışırsa diyor, 100.000 rekat nafile namaz kılmaktan daha hayırlıdır. 100.000 rekat nafile namaz kılmaktan daha hayırlıdır. Kısa sürelerle okusak, yani aşırları okusak, bilmiyorum 5-6 sene, 5-6 ayda ancak bitiririz 100.000 rekat. 100.000 tesbih çekmekten daha hayırlıdır. Subhanallah, Subhanallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah, velhamdülillah. Evra çekmekten, 100.000 tesbih çekmekten daha hayırlıdır. 10.000 savaş atını Allah yolunda vermekten daha hayırlıdır. 10.000 savaş atı ya. Allah yolunda vermekten daha hayırlıdır. Bir saat ilimle meşgul olmak. Bunun sebebi nedir? Sebebi şu. Bir kişinin hidayetine vesile olmak, güneşin üzerine doğup battığı her şeyden daha hayırlıdır. Çünkü birisinin imanının kurtulmasına vesile olursan, ona 10 dünya kadar bir mülk-i bakiyi kazandırırsın. Bunu da yapmak ancak ilimle mümkün olabilir. İlim böyle bir hayr-ı azime vesile olduğu için ilmin değeri, kıymeti bu kadar yücedir.